Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi birde bugün takıma birazcık çeki düzen verelim dedim. Biliyorsunuz son zamanlarda böyle işte yok kavanozdan çektik, çark çevirdik falan derken takımın anasını ağlattık yani kısacası. Bugün birazcık takıma çeki düzen vereceğiz. sekiz bin kadar bir altınımız var. sekiz bin altınla neler yapabiliriz? Ee, çok da bir altınımız yok ama sekiz bin altınla takımı birazcık toparlayabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki yetenek avcısı falan açacağız. Yetenek avcısından çıkacak, e, istediğimiz oyuncuların e, kapasitesine bağlı arkadaşlar. Onu da hemen söyleyeyim. Biliyorsunuz benim kadromda şu an toplamda kırk tane oyuncu var. kırk birinci oyuncuyu alamıyoruz. E, ticari kısmı falan yükseltseniz dahi, e, sınır kırk arkadaşlar. Kesinlikle alamıyorsunuz. Burada da Griezmann var. Griezmann'ı satmıştık ama tekrar alacağım söylemiştim arkadaşlar. Onu da belirteyim. Oyuncuyu serbest bırak kısmına gelelim. İşimize yaramayacak adamları gönderelim arkadaşlar. Şimdi işimize yaramayacak adamları göndereceğiz. Onların yerine güzel transferler yapmaya çalışacağız. sekiz bin altınla neler yapabiliriz ben de bilmiyorum ama, e, bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız işte. Öncelikle Brozovic. Brozovic'i gönderiyoruz arkadaşlar. Brozovic bizim takımımızda kesinlikle, e, işe yaramayacak adamlardan bir tanesi. E, ama gelişme aşamasında olan arkadaşlarımız için, e, çok iyi bir oyuncu diyebilirim arkadaşlar. Şimdi Sergio Ramos'umuz var zaten, o duruyor. Onu kesinlikle satmayacağız. doksan birde falan kalacak o. doksan bir oldu mu siyah olacak zaten diye tahmin ediyorum. E, Casemiro var. Casemiro'yu gönderebiliriz. Jimenez. E, Jimenez'i gönderebiliriz arkadaşlar. Çünkü en fazla bu olsa olsa doksan olacak. O yüzden Jimenez'e de ihtiyacımız yok. E, Di Maria diyor arkadaşlar. Di Maria, e, doksan bir olacak. Zaten bende sol kanat Hazard var. doksan altı. Sterling'i alacağız yine. E, doksan beş olacak o da. Düşmediyse tabii. O yüzden Di Maria'yı da kondisyon olarak gönderiyorum arkadaşlar. Sergio Busquets var. Sergio Busquets'i yine göndereceğiz. Sergio Busquets yani bu oyunda çok düşük, e, gen verilmiş arkadaşlar Sergio Busquets'e. Yani çok düşük gen derken hakkı bu aslında. Aslında da çok düşük verilmemiş. Kendi hakkı verilmiş diyebilirim. E, ama bizim takımımızda işte yani forma şansı bulması birazcık zor çünkü kendisinden çok daha kat kat güçlü oyuncular elimizde şu an var. Alexandro'yu göndermeyeceğim. Bizim, e, Alexandro doksan bir gen falan olacak siyah olduğu zaman. E, zaten Alaba var bizim sol bekte biliyorsunuz. O da doksan bir gen. Onunla birlikte forma şansı bulabilecek isimlerden birisi arkadaşlar. Kaleci De Gea üçüncü kalecimiz olarak durabilir. E, Harry Kane, Harry Kane dursun bakalım. Şu Ferhat Görgülü'yü neyse çok böyle ihtiyacımız olursa Ferhat Görgülü'yü o zaman göndeririz. Ivan Rakitic diyor. Onu da basalım gönderelim arkadaşlar. Marquinhos. Marquinhos'u da şu şekilde gönderiyorum. Ve Marco Asensio diyor arkadaşlar.
Ee, Asensio. Yani sağ kanadımız, bizim sağ kanadımız net bir sağ kanadımız yok aslında. Neyse bakalım, Asensio bir dursun ama bunları neden göndermek istiyorum onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi oyuncu yükseltme yapacağız ya. Oyuncuları yükselteceğiz, siyah yapmaya çalışacağız, siyah yapmaya başlayacağız. Ee, mesela ben bu adamı pek oynatmayı düşünmüyorsam arkadaşlar, e, buna şey gitmesini istemiyorum. Yani o e, kondisyon antrenör veya işte ne bileyim teknik antrenörün buna gitmesini istemiyorum. O yüzden e, bu arkadaşı da, Asensio'yu da gönderiyoruz arkadaşlar. Toplamda kaç tane gönderdik? Neyse saymadım, bakarız. Şimdi Kaleci De Gea duracak dedik. E, Alexandro duracak dedik. Harry Kane. Harry Kane'in aslında pek bir işimiz yok. Onu aslında gönderebiliriz ama e, Casemiro var seksen iki. E, Casemiro'yu da Casemiro'yu da göndereceğim arkadaşlar kondisyon olarak. Tamam. Kim kaldı? Son transferlerimizden kim kaldı? Yapmış olduğumuz toplamda on transferimiz vardı. Onlardan sekizini göndermişiz. Bakın Alexandro ve David De Gea var arkadaşlar. Onun haricinde diğer sekiz tanesini göndermişiz. Şimdi huzurlarınızda Griezmann'ı kadromuza iki bin beş yüz on altın karşılığında katmayı hedefliyoruz. Katmaya hazırız arkadaşlar. Antonio Griezmann'a hayırlı olsun diyoruz. Tekrardan kulübümüzde sözleşme imzalıyor. Bastık. Vatana millete takımımıza Antonio Griezmann tekrardan hayırlı olsun arkadaşlar. Ve bu şekilde Antonio Griezmann'ı Antalyaspor formasıyla e, sahalarda taraftarlarımız da karşıladı arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Burada bir değişiklik mi oldu? Sergio Busquets hemen buraya gelmiş arkadaşlar. Sergio Busquets bakın seksen beş diyor. Bizde büyük bir ihtimal doksan beş falan olacak. Aslında şu an alınabilir. Şu an yükseldi burada olduğu için. Şu an alınabilir aslında ama o kadar bizim elmasımız maalesef yok arkadaşlar. Şimdi gelelim ajan değil de yetenek avcısına arkadaşlar. Efsanevi yetenek avcımız var. üç tane. Onları bir açmaya başlayalım bakalım kim gelecek. Gitti işte abuk subuk adam geldi. Ya ben de bunu anlamıyorum kardeşim. Vazgeç. Şimdi şunu açıyorum. Yaygını açıyorum. Efsanevi çıkıyor. Bakın efsanevi açtım. İki tane gitti. Yaygın çıktı ya. Yani bak yine. Gördünüz mü arkadaşlar? Efsanevi açıyoruz. Çıkan adamlara bak. Çöp. Mazot çıkıyor ya. Mazot. Mazot nedir abi ya? Mazot diye adam mı olur? İsminde bile hayır yok yani. Efsanevi açıyoruz. Nadir çıkıyor. Böyle bir şey olamaz. Üçüncü efsanevimizi açıyoruz. Ve Cuadrado çıkıyor. Ve yine bir tane bile efsanevi çıkmıyor arkadaşlar. Bu demek oluyor ki biz bugün, tamam mı? İstediğimiz hiçbir oyuncuyu alamayacağız arkadaşlar. Kaç para bu? dört yüz elli altın. dört yüz elli altın mı? Buna da mı zam gelmiş arkadaş? Buna da mı zam gelmiş? dört yüz elli değildi ki bu ya. Kaçtı bu? üç yüz müydü arkadaşlar bu? üç yüz falan da herhalde yanlış hatırlamıyorsam da biz üç yüz müydü ya?
Biz mi iki yüz doksana mı ne açıyorduk indirimli, öyle bir şeydi. Bu bir de yüzde on tesis indirimi olduğu halde dört yüz elli lira. Yoksa kaç paraydı kim bilir, Allah bilir. Aç bakalım bir tane ve gelmiyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın dört yüz elli elmasa bana verdiği oyunculara bakar mısınız? dört yüz elli altına efsanevi açıyoruz ve bize verdiği e, oyunculara bakın. Bu oyun, tamam mı, bu şekilde kendi ayağına sıkmaya başladı arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. E, sezon pası gitti kırk beş lira yaptı. kırk beş lira arkadaşlar. Şimdi bu oyunu e, hep benim yaşımda veya işte kendi parasını kazanan, kendi işini yapan insanlar oynamıyor. Bu oyunu dokuz yaşındaki arkadaşlarımız da oynuyor, kardeşlerimiz de oynuyor. on yaşında, on beş yaşında, yirmi yaşında, yirmi beş yaşında her yaştan insan oynuyor. Ve gidip sezon pası kafalarına göre kırk beş altın yaptılar. E, buradaki, şuradaki e, şuna bakar mısınız? iki yüz on dört lira diyor. Bana burada boktan yere bir dört, dört bin altın iki bin elmas verecek. iki yüz on dört T L istiyor arkadaşlar. Bunlar sanıyor ki insanlar parayı çok kolay kazanıyor. Şurada her şeye zam yaptılar arkadaşlar. üç yüz kırk dokuz lira diyor. yirmi dört bin beş yüz elmasa üç yüz elli lira diyor arkadaşlar. yirmi dört bin. Ben kendim biriktiriyorum zaten kırk bin, kırk bin altın. üç yüz elli liraya değil, ben size iki yüz liraya satayım yani o zaman. Yani bu harcadıkları bir şey de yok karşılığında. Gitmişler bir de ajana üç yüzden üç yüz elliye çıkarmışlar. Bakın hem buradan kazıklıyorlar. Bakın hem buradaki elmas fiyatlarından kazıklıyorlar. Tamam mı? Siz önceden on liraya yüz alıyorsanız bu sefer on liraya e, atıyorum seksen alıyorsunuz. Bir de burada açarken üç yüz vereceğiniz yere bir de buradan kesiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Burada da aynı. Bir de şeyi düşürmüşler yani bakın. E, kaç tane açtık? Efsane bir oyuncu çıkmıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kesinlikle efsane bir oyuncu çıkmıyor ve e, istediğimiz hiçbir oyuncuyu da bu şekilde alamayacağız. Yaygın, nadir açalım abi. Madem çıkmıyor nadir açalım o zaman. Hatta yaygın açalım. Belki yaygından çıkar. Aynı şey çıkıyor zaten. Yani efsanevi açıyoruz yine aynısı çıkıyor. Nadir açıyoruz yine aynısı çıkıyor. Anlamadım. Yani biraz daha açarsam zaten param kalmayacak. İstediğim oyuncu çıksa bile alamayacağım arkadaşlar. Öyle bir durum olacak. Bu sefer sizi altın almaya zorlayacaklar. Anlatabiliyor muyum? Oyunun mantığı zaten bu. D L S yirmi iki çıktığı zaman e, eski takımlarımız ne olacak? Sıfırlanacak mı diye soranlar var. yüzde doksan dokuz bana göre sıfırlanacak arkadaşlar. Eğer sıfırlanmazsa zaten bunlar para kazanamazlar. Amaçları para kazanmak, altın satmak, elmas satmak sizlere. Bu şekilde de sizi altın almaya, elmas almaya zorluyorlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi en berbat e, transferimizi şu an gerçekleştiriyoruz. Onun nedeni de oyunun yapmış olduğu e, karaktersizlik ve oyunun yapmış olduğu saçmalık arkadaşlar. Bu şekilde devam ederse D L S yirmi bir oynamayı da e, bırakırım. Onu da e, buradan söyleyeyim. Sizler oynarsanız onu bilemem ama ben bu şekilde devam ederse arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle e, bu oyunu oynamayacağım. dört yüz elli elmas açtık, bakar mısınız? Bakar mısınız arkadaşlar? dört yüz elli elmas karşılığında açmış olduğum, dört yüz elli elmas karşılığında açmış olduğum Efsanevi yetenek avcısından çıkan çöplere bakın. Görüyor musunuz? Kaleci Loris'miş. Al kaleci Loris'i, tamam mı? Neyse. Aç abi bakalım kim çıkacak. Bakın. sekiz bin altın nasıl çöp olur? Bu şekilde e, oyunun rezaletliğini de sizlere göstermiş oluyoruz arkadaşlar. Adam Salah diyor. Bu şeydeki mi? Yok değil. Fenerbahçe'deki değil. Bu Atilla Salah'ydı. Lucas Hernandez diyor. Ee, bu tarz çöplere ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bas abi. Kim gelecek? Ramsey geldi. Ramsey'i zaten biz e, sattık yani. Çok oldu hatta satalı. Siyahtı bir de sattığımızda. dört yüz elli, dört yüz elli elması bir daha açalım. İki altınımız kalsın orada. Kaleci Ederson diyor. Tamam kardeşim. Sizin niyetiniz anlaşıldı. Sizin niyetiniz çok iyi anlaşıldı. Ee, şurada ajan varmış. Bunu da kullan abi. Tamam. Bundan sonra kim kardeşim gidecek abuk subuk yine bize çöp bir tane adam getirecek zaten. O Allah'ın emri. Zapata. Duvan Zapata diyor. Forvet. seksen yedide kalacak. Tamam diyelim buna. Ee, Zapata'yı aldık. Şu oyuncu serbest bırak kısmına bir gelelim. Kimler var şimdi? Zapata. Zapata durabilir ya. Zapata ile birazcık oynayalım bakalım. Bir değişiklik olsun. Antonio Griezmann. Antonio Griezmann'ı arkadaşlar siyah yapmaya çalışacağız şimdi. Oyuncu yükseltmeye bir gelelim. Oyuncu yükseltmelerimize bir gelelim arkadaşlar. Oradan bakalım nasıl ee, koçlara bir gelelim. elli dört tane de koçumuz varmış arkadaşlar. Toplamda on tane, şey yirmi tane kondisyon, otuz tane teknik varmış ya. Tekniği çok basmışız. Niye öyle oldu? Bir tane kullanalım mı? Ya da bunları sonraki videolarda yapalım arkadaşlar. Ee, burada Sergio Busquets, yine Dimitri Payet falan var. Yani böyle bir rezil bir e, transfer videosu oldu arkadaşlar. Sadece Zapata ve Antonio Griezmann'ı oyuna dahil edebilmiş olduk. Takımımıza, takımımıza dahil edebilmiş olduk arkadaşlar. Antonio Griezmann'ı da tekrardan siyah yapmaya çalışacağız. Toplamda görmüş olduğunuz gibi elli dört tane koçumuz var arkadaşlar. Bu elli dört tane koçu da bir sonraki videoda istediğimiz güzel oyuncuları da tabii ki de takımımıza kattıktan sonra siyah yapmaya, oyuncuları yükseltmeye başlayacağız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ee, saçma bir transfer olduğunu farkındayım ama oyunun kendi saçmalığını da bu şekilde görmenizi istedim arkadaşlar. Hem oyunu oynuyorsun hem oyunu kötülüyorsun değil. Oyunu burada amacım oyunu kötülemek değil, sistemi, mantığı, anlayışı kötülemek arkadaşlar. Bu kadar pay to win olamaz yani. Bu kadar para yatıran insanların, yani benim şu an kadrom süper. Komple siyah bilmem ne, o onu gibi ben kendimi geçiyorum arkadaşlar. Ben sizler için konuşuyorum. Ee, şimdi beni izleyen on üç yaşındaki kardeşim de var. Çoğunlukla on beş yaşındaki kardeşim de var. Bu arkadaşlar nasıl olacak da gidecek e, bu oyuncuları siyah yapmaya çalışacak. İşte babasının verdiği harçlığı biriktirip e, böyle oyunlara yatırmaya çalışacaklar. E, oyuncuları siyah yapmak için veya istediği oyuncuları transfer etmek için.
Babalarının verdiği harçlıkları kullanmaya başlayacaklar arkadaşlar. E, bu sistemi kınıyorum. Şiddetle kınıyorum hem de. Böyle giderse de D L S yirmi bir oynamayı da e, videolarını çek videolarını çekmeyi de kesinlikle bırakırım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Sonraki D L S yirmi bir videolarında inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videomuz e, online maçlar olabilir ya da oyuncu yükseltme, oyuncuları siyah yapma videosu olabilir. Hangisini yapalım bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. D L S yirmi birin bu, e, bu yapmış oldukları mantık hakkındaki benim düşüncelerimi de nasıl buluyorsunuz? Yanlış mıyım, doğru muyum? Onları da kendi düşüncelerinizde yorumlarda e, eleştirebilirsiniz. Nasıl bulduğunuzu belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.